Selam arkadaşlar, ben Şengül Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle yıllık, yıllık olarak ilk altı ayınız mı, ikinci altı ayınız mı şanslısınız? Şu önümüzdeki bir yıl zaman zarfında sizi neler bekliyor? Aşk, iş, sağlık durumları, bunlar önemli zaten hayatımızda. Sizler için efendim kahve falı açacağım. Bakayım neler gösterecek kahve falımız. Nerede şanslısınız, nerede şanssızsınız, sizleri neler bekliyor, bununla alakalı kahve falı açacağım sevgili Koç burçlarına. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. Kişiye özel değil. Genel toplu yorum olduğu için herkes de uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır sevgili arkadaşlarım. Sizi özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, pamuk falına bakıyorum efendim, mum falına bakıyorum, ayran falına bakıyorum. Hangisini dilerseniz bizler hazırız efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, pamuk falına bakılır efendim. Kaderinize bakıyoruz. Pamuk falı çok güzel bir fal. Mum falına bakılır. Efendim ayran falına bakıyorum. Hangisini arzu ederseniz bizler hazır vaziyetteyiz efendim. Bizden özel, e, özel açılım isteyen sevgili izleyenlerimiz videolarımızın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili Koç burçlarını efendim bu sene içerisinde neler bekliyor? Nerede şanslılar efendim? Şöyle kahvemize dönüş yapalım sevgili Koç burçları için, ateşlerden Koç burçları için. Sevgili Koç burçları, evet efendim, çok güzel. Çok güzel sevgili koçlar. Siz de görüyorsunuzdur efendim, karşılıklı iki tane büyük dev balığınız, karşılıklı iki tane balina gibi, resmen iki tane balina gibi güzel. Bu sene şanslısınız sevgili Koç burçları. Özellikle de maddi açıdan çok şanslı görülüyorsunuz. Nazarınızın yarısı gitmiş. Efendim nazarın yarısı gitmiş bir vaziyette, sizde nazar var. Ateşlerdensiniz siz. Ateşli olduğunuz için, alımlı çalımlı olduğunuz için efendim çok göz çekiyorsunuz. Çok göz çekiyorsunuz. Küçük küçük gözler çıkmış. Nazarınız büyümüş sizin. Büyümüş, yalnız yarısı kopuk bir vaziyette. Yarısı kopmuş efendim, yarısı duruyor. Yarısı duruyor bir vaziyette. Tam nazarı atamamışsınız. Okutun kendinize.
O negatif elektriği, o negatif enerjiyi üstünüzden atın sevgili koç burçları. Okutun kendinize veya kendiniz de okuyabilirsiniz. Okunmuşlu su için. Okunmuşlu su iyi gelecek size. İki tane büyük dev balığınız kafa kafaya vermiş. Sizin bu önümüzdeki aylar içerisinde veya Mayıs'tan sonrasında diyelim, önümüzde hemen Mart ayında değil bu. Tabii ki hemen Mart ayında değil. Mayıs'tan sonrasında tam e, Mayıs'ın bitimi, Haziran'ın başlarında size gün doğuyor gibi görülüyor burada. Tamamen e, fincanın üç parçadan iki tanesi aydınlık çıkmış. Bir tanesi efendim şekilli bir vaziyette, iki tane de balina gibi balıklar kafa kafaya vermiş. Yani sizde hem maddi şansınız var efendim hem de birleşim var. Yani miras açısından aile birleşimi meydana gelebilir. Efendim bekarsınızdır. Kendiniz gibi güzel malı mülkü olan efendim partnerlerle birliktelik kurabilirsiniz. Yani burada birleşim meydana gelmiş. İki güç birleşiyor. Ee, iki gücün gücün birleşmesi sonucu mal artışınız var. Gayrimenkullerde artışlarınız var. Sağlığınızda biraz baş ağrıları görülüyor sizde. Kafaya takma gibi baş ağrılarınız görülüyor. Onun dışında iyisiniz efendim. İyi görülüyorsunuz. Tertemiz çıkmış. Yollarınız açık bir vaziyette. İsteğiniz kabul mü değil mi ona da bakıvereceğim size. Efendim şanslısınız. Siz maddiyatla iş hayatında şanslı çıkacaksınız. Sevgili Koç burçları bu sene içerisinde özellikle yaz, yaz mevsiminde açılımınız çok fazla var sizin. Açılım durumunuz maddiyatta şans oyunlarında deneyin. Şanslı görülüyorsunuz sevgili Koç burçları. Bu sene içerisinde bayağı bir yüklü şanslarınız var. Yine aynı efendim balık, bakın balığın kuyruğunu görün. Balığı görün. Bu yıllık kahve falı bakıyorum size. Yine aynı, aynı şekliyle şans oyunlarını deneyin. Projeleriniz varsa hayata sunabilirsiniz. Başarılı çıkacaksınız. Özellikle ikinci dönem sizin için çok başarılı. E, iş hayatıyla alakalı sizi emekliliğe getirecek başarılara köklü kuruluş yapabileceğiniz efendim işler yolunuza çıkacak. Fırsatlar yakalayacaksınız sevgili Koç burçları. Dev yine dev balığınız var. Şans oyunlarını mutlaka deneyin. Efendim isteğiniz kabul olacak mı? Hayalinize erecek misiniz? Evet, uzadı uzadıya tertemiz gidiyor.
Tertemiz gidiyor, takılmadı, engel yok, yollar açık sizde, hala gidiyor, yavaş yavaş hala gidiyor. Evet, evet efendim, yani hayaliniz kısa sürmeyecek, uzadı uzadıya hala gitmekte, tertemiz, üstelik de yol tertemiz bir vaziyette, arkanızda sevdikleriniz efendim, arkanızda sevdikleriniz önde, siz gidiyorsunuz, murada doğru gidiyorsunuz sevgili Koç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Koç burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, pamuk falına bakılır, efendim mum falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür sevgili arkadaşlarım. Hangisini dilerseniz bizler hazır vaziyetteyiz. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.